Ankara Üniversitesi'nde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla rektör koltuğuna oturan ilkokul öğrencisi sosyal etkinliklerin sayısının artırılması talimatını verdi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, dünyada çocuklara armağan edilmiş tek bayram olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda rektörlük koltuğunu Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Özel Okulları 4. sınıf öğrencisi Kaan Yılmaz'a devretti. Yılmaz görevi devraldıktan sonra rektör yardımcıları, vakıf yönetim kurulu üyeleri ve Anki Okulları yöneticileriyle makamında bir görüşme gerçekleştirdi. Rektör Yılmaz daha fazla bilimsel çalışmanın yanı sıra bilişim, resim ve müzik gibi alanlarda sosyal etkinliklerin sayısının artırılması talimatını verdi. Yılmaz ayrıca kışın da spor yapılabilmesi için Anki okullarındaki spor alanlarının üzerinin kapatılmasını istedi. Makam koltuğuna oturup elektronik imza ile gelen yazıları inceleyen Yılmaz, diğer makamlarla önemli telefon görüşmeleri de gerçekleştirdi. Ünüvar anı fotoğrafı çektirdiği Yılmaz'a günün anısına çeşitli hediyeler ve çiçek takdim etti.